Lan! Oğlum ben çok kötüyüm lan.
Lan ben de kötüyüm, dayanamıyorum. Ben gidiyorum. Daha fazla dayanamayacağım. Ne oluyor lan size? Oğlum nereye gidiyorsun nöbet lan?
Ben de gidiyorum ya.
Bekleyin lan beni.
Ha.
Osman.
Koşun koşun. Mahmut'un kahveyi bir güzel batırın böyle. Ah, geldin mi kız?
Yok, oradayım bak, geliyorum şu an.
Bak ya. Espri böceği seni. Nasıl püskürttük ama düşmanları, zafer bizim.
Evet, hadi gidelim hadi.
Dur ama ben bir şey unuttum, onu yapmam lazım.
Ne? Ne unuttun Osman? Duramayız, gitmemiz lazım ya.
Dur kız.
Of!
Yarenim yerde çamur, şimdi dizimi şey yapmayayım. Hastalıkta, sağlıkta, yoksullukta, zenginlikte diyeceğim de zenginlik tabii bize pek şey yapma. Yoksullukta, fakirlikte Mahmut bizi ayırana kadar.
Evet, evet aşkım, evet artık hadi gidelim artık aşkım lütfen hadi.
Dur. Üfleme, üfleme yalnız.
Hadi evlenelim, gidelim evlenelim aşkım hadi.
Kösele kayıyor yalnız.
Ya kaymasın.
Ah, hocam, hocam merhabalar. Bir ricam olacak sizden.
Hayrola Osman?
Hayır, hayırlı bir iş. İmam nikahı. Kıy biz hocam.
Siz evlendiniz mi?
Evlendiniz mi derken... Yani ne oldu, kafa mı gitti hocanın, ne oldu? Ben anlamadım ki tam da zamanında. <laughs> Yani hocam sen işte kıyacaksın nikah, evleneceğiz.
Onu demiyorum Osman. Resmi nikahınız kıyıldı mı? Nerede evlilik cüzdanı?
O yok. Bizde yok o.
Önce resmi nikah, sonra dini nikah Osman.
Ama hocam şimdi sıranın ne önemi var ya? Önden kıyıversen bizim imam nikahını, biz zaten resmi nikah yaptıracağız. Bizim durumumuz acil yani. Mahmut belası var biliyorsun yani. Bir de yani sabırsızlanıyoruz biraz.
Vallahi Osman, yani ben şimdi olayı anladım anlamasına da olmaz.
Olmaz diyorsun yani.
Kusura bakma evlat. Önce resmi nikah.
Sonra dini nikah diyorsun.
Evet diyorum.
Evet diyorsun.
Evet diyorum Osman.
Son karar mı?
Son kararım Osman.
Peki o zaman hocam bak biz sana geliyoruz, sen bizi kapıdan çeviriyorsun.
Kapı açık Osman. İstersen gir. Hem Mahmut dedin. Haberi yok galiba bu durumdan.
Yok hocam.
O zaman nikah da yok.
Merhaba.
Oo Afet Hanım, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Altan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Masaj iyi geldi mi?
Gelmez olur mu? Çok iyi geldi.
İyi, tekrarlayalım o zaman.
Yok. Yok, gerek yok. Yani çok teşekkür ederim. Size zahmet olmasın diye.
Ha, ondan yani. Tamam o zaman.
Yoksa elleriniz maşallah pamuk gibi. Efendim Afet Hanım geldiler.
Merhaba.
Buyurun küçük bey, hazırlayalım sizi.
Canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Yapma oğlum. Böyle kendini bırakman hiç doğru değil.
İstersen bir Memo'yu arayıp soralım bakalım o ne diyecek.
Efendim Memo Bey duyarsa atlar gelir basar burayı.
Hadi oğlum. Hadi aslanım.
Bu ne ya? Sanki bütün dünya bize karşı birleşmiş de böyle mutluluğumuzu engellemeye çalışıyor gibi ha. Abi Allah'ın kulu da demiyor ki yani bu gençlere de yazık. Ya şunlar bir evlensin, muratlarına ersin. Yok.
Bu durumda ne yapacağız biz?
Bu durumda yapılacak şey belli. Nüfus kağıdın yanında mı?
Yanımda.
Tamam, gidiyoruz belediyeye. Günümüzü alıyoruz nikah için.
Ya! Aslansın be, hadi gidelim.
Dur. Dur Memo arıyor. Dayısı söyle.
Dayı, ne yap edip kurtar beni buradan.
Ne oldu lan? Oğlum bana bak, bir şey mi yaptılar lan? Şişt, neredesin sen?
Daha ne olsun dayı? Nerede olacağım? Evin birinde.
Ama sen şeyde değil miydin yani? Bu hani şeyde?
Evet oradayım. Ama burası benim evim değil ki. Ben kendi evimizi özledim. Bizim evimizi. Seni, annemi, ninemi, mahallemizi çok özledim dayı.
Dayısı biz de seni çok özledik. Ama...
Ama deme bana dayı. Amayla başlayan her şeyin sonu kötü oluyor. Ama deme bana. Bari sen deme dayı.
Ne diyeyim oğlum? Ben de bilemedim ki yani şimdi.
Sen de bilmiyorsun. Annem de bilmiyor. Babam da bilmiyor. Dedem de bilmiyor. Bu Memo'ya ne olacak kimse bilmiyor ya. Ne olacağım ben dayı? Bırakacak mısınız beni burada? Hiçbir şey yapmayacak mısınız ya?
Oğlum elimizi kolumuzu bağladılar lan. Ama yani ben çözeceğim, ben çözeceğim. Yani bu iş böyle kalmayacak. Sabret. Biraz sadece sabret. Ama ya...
Tamam dayı ya, tamam anlaşıldı.
Memo, sık dişini oğlum. Biraz sabret lan. Bulunacak yani. Bir yolu bulunacak, tamam mı?
Tamam, tamam dayı ben kapatıyorum.
Ah Memo. Kendi işimi kendim halledeceğim artık. Sabır kalmadı bende. Bu işi ben halledeceğim. Altan abi, ne yapıyorsun? Memo yok ki.
Affedersiniz efendim, ben alışkanlıkla Memo Bey için de servis açmışım.
Kusuruma bakmayın, ben de üzüntüden.
Ben bir şey yemeyeceğim.
Ama böyle aç mı yatacaksın?
Aç değilim. Uykum var, ben uyuyacağım.
Peki o zaman. İyi geceler.